Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, böyle bugün hemen çok çabuk yapabileceğiniz kolay bir kahvaltılık yapacağım. Ben bir su bardağından yapacağım. İsterseniz çoğaltabilirsiniz. Bir su bardağı suyumuzu aldık. Silme bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra unumuzu alacağız. Yeteri kadar döktüm de. Böyle kolay hemen yapabileceğiniz bir tarif. İçine istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Maya yok, kabartma tozu yok. Masama aldım. Pürüzsüz olacak şekilde yoğuruyorum. Kabımın içerisine aldım. Bir on on beş dakika kadar dinlendireceğim. Kolay açılsın. Hamurumuz dinlendi yeterince. Ufak ufak yapacağım. Evet. Şöyle ufak bezeleri haline getirelim. sekiz tane bezemiz oldu. Şimdi merdaneyle açacağım. Hepsini bu boyda böyle eşit açmaya çalışalım. Kenara alıyorum. Üzerine bir örtü kapatacağım ki kurumasın. Açma işlemini bitirdik. Şöyle yazdan yaptığımız bu patlıcanlı sosum var. İçerisine sürüyorum. Ispanak yapabilirsiniz. Patates olur, pırasa olur, kıyma olur. Neyi seviyorsanız. Şöyle iyice süreceğim. Sürdükten sonra hamurumuz çok yumuşak bir hamur olmadığı için şöyle garanti almak istiyorum. Su sürüyorum açılmasın diye. Evet. Şöyle iyice bastırıyorum. Yani dört tane çıkacak arkadaşlar. İyice bastırıyorum malzemesi çıkmasın. Kenara alıyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım ve daha sonra kızartacağız. Evet, bitirdik. Artık ocağımıza geçebiliriz. Yağım iyice ısındı. Şöyle içerisine alıyoruz. Şöyle yavaşça.
Evet, kızardı. Şöyle süzdürerek iyice tabağıma alıyorum. İkincisini de alıyoruz. Bayağı bir kabarıyor. Şöyle kenarlarını da bastırıyorum ki kızarsın, yırtmadan. Süzdürerek alıyoruz. Bu da kızardı. Evet, bitirdik. Bakın görüntüsü bile anlatıyor. İnanılmaz lezzetli, işte açılmadı. Kenarları da şahane. Şöyle bir iç dolgusunu da göstermek istiyorum. Bakın anlatıyor güzelliğini. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.